Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Merhaba prensesler. Oo, bugün iki tane prenses bizi bekliyormuş. O zaman prenseslerimizi çok bekletmeyelim. Kızlar müsaade eder misiniz bana? Teşekkür ederim. Ben biraz heyecanlıyım. <gasps> İnanılmaz güzel.
Ha!
Oo, bu kız da çok güzel.
Bingala Fuzibata.
Şu an hiçbir şeye inanamıyorum arkadaşlar. Çok güzel çünkü.
Oh, ha!
Aa, bu... Bir dakika.
Rubnafiraka Humatekeke. Bingala Fuzibata. Abajo, ewa krika.
Aa, yeni kızlar alabiliyorum. Şunu alıyorum. Ama diğerine param yok. Onu alamıyorum maalesef. Tam hiç önemli değil. Şu yeni gelen kıza bir bakabilir miyiz yakından? Çok beğendim ben onu. Prensesim neredesiniz? Ay burada oturup dinleniyormuş. Kıyamam. Çok güzel. Gözlerinin rengine bakın. Bayıldım. Gerçekten bayıldım.
Ha!
Aa, saçlarına bakın bu kızın.
Ha!
Up uzun. Acaba Rapunzel mi bu?
Ha!
Arkadaşlar bunu bir e, yüz boyası yapalım mı? Çok güzel çünkü. Çiçekli yüz boyası yapmak istiyorum arkadaşlar. Ee, gözlerini bir deneyelim önce şöyle. Ben bunu beğenmedim. Kıyafeti morlu olduğu için şu morluyu yapalım. Bunu çok beğendim. Bence bu çok güzel oldu. Gözlerinin bebeğinin ortasında şey var, çiçek deseni var. Gözlerini de papı çiçek yapalım. Tacı da çiçek çok yakışacak. İnanamıyorum, çok güzel. Evet, bir çiçek de yanaklarının altına şöyle. Hmm. Evet, bu ruj olmalı. Ama çiçek deseni yok. Gökkuşağı yapalım mı o zaman? Yoksa şu morumu deneyelim. Hayır, bu çok koyu oluyor arkadaşlar. Bu kelebek olabilir. Şunu deneyebilir miyim? Yok, bu uymuyor. Bu mercan olan kıza uyar. Gökkuşağı yapmaya karar verdim arkadaşlar. Şu kalbi hiç denemediğimizi fark ettim ben ya. Ay bu çok güzel oldu sanki. Bu olsun mu arkadaşlar? Bunu hiç denemedik. Niye denemedik biz bunu hiç? Nerede o kız? <gasps> İnanılmaz güzel. Çok güzel.
Ha!
Şu kıyafetine yakından bakmak istedim arkadaşlar. Aa, bu taç ne kadar güzelmiş. Ama kıyafetini soymak istemiyorum. Kıyafet de çok güzel çünkü. Yeni kıyafetlerimiz var mı? Ay şu kıyafet çok güzel. Bu yeni mi gelmiş? Bazı kıyafetler yeni gelmiş. Şu an gerçekten çok şaşırdım. Aa. Bakın bu da yoktu. Çok beğendim ayrıca. Başındaki tacı değiştirebiliriz ama bir saniye. Bu tokalar yeni gelmiş. Bu yeni. Param olsaydı şu kedi kulaklarını alırdım. Paramız yok. Ama bu çok yakıştı. Arkadaşlar prensesin güzelliğine bakın. Hemen birazcık para toplamamız lazım. Yeni kız neredesin? Gel senle para toplayalım. Çünkü sana yeni tokalar, taçlar, kıyafetler falan alacağım. Aa, nereden topluyorduk? Bir dakika. Aa, burada ayrıyeten para toplama oyunu yoktu. Buradan toplayalım o zaman. Hem belki ödül de alırız. Alır mıyız acaba ödül? Bakın orada bir ödül görünüyor ama ödül almak biraz zor ya. Bilmiyorum alabilir miyiz? Arkadaşlar Prenseslerin Sarayı gerçekten çok güzel oldu. Gittikçe de güzelleşiyor. Bayılıyorum yeni kıyafetlerine, hele bayıldım. Çok güzel yeni kıyafetleri. Acaba yeni kanat geldi mi? Ona da bakalım lütfen. Çok heyecanlandım şu anda. Umarım heyecandan aşağı düşmem. Prenses lütfen düşme, çok merak ediyorum. Yeni hediyeleriniz nelermiş? Yol bitiyor zannettim. Çok korktum. Arkada kuşlar uçuyor. Yetişmek üzereyiz sanki arkadaşlar. Lütfen düşmeden yetişebilelim ya.
Yetişmek üzereyiz sanki. Az önce düşüyordum, çok korktum arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Gerçekten yetiştim. <gasps> İnanılmaz mutluyum. Hemen bakalım ne gelmiş. Çok güzel bir yatak mı bu? <gasps> Ağaç dallarının altında ve fenerler var dallarda. Ay tatlış, sen bir gel de bir deneyelim. Makyajı ve saçı ne kadar uyumlu. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Sarayın güzelliğine bakın. Bayıldım. Kuzucuk sen bir gel bakalım. Ya bu kızın yüzü çok güzel. Çok merak ediyorum, kanat var mı arkadaşlar? Yeni. <gasps> Evet, gerçekten var. Bunlar hep yeni kanatlar. Vardı. Bunlar bazıları vardı, bazıları yoktu. Çok heyecanlıyım. Bu şu çok güzelmiş özellikle. Buna bayıldım ama bu kızın kıyafeti çok güzel. Bu kıza sadece makyaj yapacağım. Gel tatlım. Gözlerinde okyanus dalgası var arkadaşlar. Şunu bir deneyelim önce. Bakayım. Ay bu çok güzel oldu. Ama şunu denemek istedim. Bu inanılmaz güzel. Şunu da deneyelim. Sanırım kıyafetine bu daha uygun gibi. Ne dersiniz? Kıyafetiyle bu çok uyumlu oldu. Bu kız denizlerin prensesi. O yüzden ona deniz kızı makyajı yapacağım. Ay ne kadar tatlışsın ya. Ama bu ruj hiç yakışmadı arkadaşlar. Bu ruj yakıştı. Alnına da bir deniz kızı olduğunu belirten bir pullu maske. <gasps> İnanılmaz güzel oldun kız. Bir bakalım şöyle nasıl olmuş. Ay bakın. <gasps> Eteğinde deniz dalgaları var resmen, çok güzel. Hadi sana kanat alalım. Biz nasıl unuttuk bu kıza kanat almayı ya? Bence bu çok güzel. Ya da şunu deneyelim mi? <gasps> Bu mu bu mu? Bu daha güzel sanki. Ama bu okyanus dalgalarına benziyor. Bunu diğer kıza yapalım. Tamam tamam. Evet. Bu olmalı bence.
Diğer kızın kıyafetini çıkartmadan o kanadı takabiliyor muyuz acaba? Denemek lazım. Hayır, maalesef olmuyor. Ama bakın kanadın uçları resmen okyanus dalgası gibi. Başındaki taç gibi aynı. Gerçekten öyle. Bir bakayım. Bu prensesin elbisesine benzeyen elbise var mı? Evet, şu otuz beşlik olan ve hiç param yok. Ama çok güzel. Ay çok minnoş ya. Ay ne oldu, neden üzüldün öyle sanki? Hadi biraz şu oyun oynayalım da yeni kızlar gelsin. Bundan çok toplamamız lazım biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aa yo, para verecekmiş. Ama eskiden yeni kız geliyordu. Ya. Hop, kaya kaya gidiyoruz. Yaşasın en sevdiğim mıknatıs. Hiç toplamaya çalışmayacağım artık. Onlar kendiliğinden bana geliyorlar çünkü. Mıknatıs çekiyor onları. Bir daha uçuyoruz. <gasps> Paraların hepsini alabildim. Gerçekten başarılıydı. Hadi, evet. Arkadaşlar arkadaki manzara ne kadar değişik değil mi? Bir sürü kurbağa var. Bitmek üzere bence. Çok para kazanmış mıyızdır? Bitti mi? Gerçekten paraları kazandık galiba. Ay ben yeni bir kız geleceğini zannetmiştim ama. Bakalım ne kadar para kazanmışız. Hmm, çok kazanmamışız. Ben daha fazla kazanacağımızı zannettim. Ay bütün kızların yüzünü boyamışız.
Ay şu kızın da çok güzelmiş.
Huh. Ha.
Kıyafetine bakın. Bayıldım.
Oh,
Bir tane daha şundan oynayalım. Ya diğer kızların da böyle buradan kazanmıyor muyduk ya? Neden para gelmeye başladı?
Huh.
Para da lazım ama. Hey, ay nasıl kafasını vurdu ya. Çok fena vurdu kafasını arkadaşlar. Tamam tamam. Nerede o kız? Bulut kız vurdu kafasını. Tatlış, çok özür dilerim. Gel sana yeni kıyafetler alacağım. Kusura bakma, olur mu? Bakalım. Önce elbiselerime bakalım. Etek falan da gelmiştir yeni.
Oh.
Deniz kızı eteği gelmiş. Bunlar vardı galiba. Bu deniz kızının üstüne ne giyeceğiz? Bu olmaz. Şu, şu olabilir mi? Ay bilemedim arkadaşlar. Dur bakayım biraz daha ne var. Çok değişik şeyler var ya. Elbiselere bakalım. Bunu gördük. Çok değişik şeyler gelmiş. Bu kıza bunu almaya karar verdim. İncili bir elbise ve çok güzel görünüyor. Ayakkabı olarak incili bir ayakkabı. Makyajını da biraz değiştirmemiz gerekebilir. Başına da incili bir taç var. <gasps> İşte bu çok uyumlu. Bu çok güzel olur. Kanatta sıra. Sana bunu yakıştırdım. Çünkü incili kıyafete bu çok yakışıyor. Prensesim, ne kadar güzel oldunuz. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Sadece şu makyajının, şu alnındaki makyajı sileceğim. Onun yerine başka bir şey koymayı düşünüyorum. Belki bir kuğu. Ha bu değil tatlım, bu değildi ya. Neyse bu da çok yakıştı sanki. Bu kıza da her şey yakışıyor. Şunu bir deneyelim. Ay böyle minik pırıltılar daha mı çok yakıştı sanki. Ama küpeleriyle çok uyumlu bakın. Küpelerinde de damlalar var. Tamam, beğendim ben onu.
Ah.
İşte bu daha çok yakışıyor.
Ah.
Kesinlikle bu olmalı.
Ay çok güzel oldu kızlar. Hepsi birbirinden güzeller. Arkadaşlar çok eğlendim ben bugün. Eğer siz de benim kadar eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma bir beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Kızlarımı ben şöyle birazcık besleyeyim.
Bingala Fuzi Batang.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Krikapus.
Bay bay.